Uyanış Büyük Selçuklu dizisi oyuncu kadrosu ve konusu izleyiciler tarafından yoğun ilgi görüyor. İsterseniz Uyanış Büyük Selçuklu dizisi oyuncularını yakından tanıyalım. Başrol oyuncusu Buğra Gülsoy, Melikşah. Devleti uğruna evladından geçen kudretli bir baba ve Selçuklu Devleti'nin tecrübeli sultanı. Aleme nizam verme uğruna geçen mücadeleli ömrün kahramanı, adaleti ile mazlumların ümidi, celali ile zalimlerin korkulu rüyası, batınıların devletini ve kendini ortadan kaldırmak için amansız mücadele verdikleri tarihi şahsiyet, Bizans'ın korkudan titrediği hükümdar Sultan Melikşah. Ekin Koç, Sencer. Selçuklu Devleti'nin kutlu sırrı ve en cesur kahramanı, atalarının cesaretinden doğmuş bir Selçuklu kartalı, Nizamülmülk'ün elinde çelikleşmiş karakteri, Gazali'nin yanında keskinleşmiş zekası ve Hemadan'ın sunduğu gönül pınarlarından içen Kutlu Melik, devletin kaderini omuzlarında taşıyan, sağlam irade, tarihin seyrini değiştiren efsanevi kahraman. Hatice Şendil, Terken Hatun, Melikşah'a olan dillere destan aşkı, hırslarının esiri olmasının önüne geçemeyen bir hanım sultan, devleti yönetme arzusu içinde geçen mücadeleli saray günlerinin tehlikeli kadını. Mehmet Özgür, Nizamülmülk ismiyle müsemma bir devlet adamı, Selçuklu bürokrasisinin kalbi, Sultan Alparslan'ın veziri, Sultan Melikşah'ın hacesi ve Sencer'i yetiştiren tecrübe abidesi, Selçuklu'nun sırlarına vakıf bir siyaset kurdu. Gürkan Uygun, Hasan Sabbah. O, dünyanın gördüğü ilk ve en tehlikeli terör örgütünün lideri. İkna gücü ile kaleleri teslim alan, fedaileri ile sokaklara korku salan, Selçuklu'yu yıkmaya azmetmiş bir terörist, kurduğu istihbarat ağı ile en hususi bilgilere ulaşan, insanların zaaflarından faydalanarak gücü elde eden bir lider. Binlerce masumun kanını elinde tutan azılı katillerin azmettiricisi Hasan Sabbah.